Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yakışıklı oyuncu Halil İbrahim'den gelen muhteşem görüntüleri sunacağız. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan, herkes tarafından merak ve ilgiyle izlenen Halil İbrahim Ceyhan, kendi hesabında yaptığı ilginç görüntülerle seyircinin gönlünü fethetmeyi başarıyor. Yakışıklı oyuncu Halil İbrahim Ceyhan, Emanet dizisinde canlandırdığı Yaman karakteriyle gönülleri fethetti. Oyunculuğun yanı sıra aslında müzisyen olan, şarkıcı olan yakışıklı oyuncu Halil İbrahim'in büyük bir izleyici kitlesi var. Oynadığı Emanet dizisiyle de bu kitleni daha da arttırmayı başardı. Şöhret basamaklarını birer beşer tırmanan yakışıklı oyuncu Halil İbrahim Ceyhan özel görüntüleriyle sizlerin karşısında. Yakışıklı oyuncunun her bir paylaşımını bizler de derledik, topladık ve böyle güzel bir video hazırlayıp siz değerli takipçileri sevenleriyle paylaşıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp en son paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilikse bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. Videomuzu sona kadar izlemeyi unutmayın.